Medine Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Video dizimiz kapsamında sizinle devam ediyoruz. Sizin de hikayenizi edinmek istedik. Engin Bey'le daha evvelinde yaptığımız programı izlemiş olmalısınız muhakkak. Onda da konuşmuştuk. Akabinde devam ettik. Sizinle de konuyu ele almak istiyoruz. Tabii herkesin hikayesi farklı, yaşamışlıkları farklı. Neler yaşadınız? En başından her zamanki gibi bir beraber ele alalım. Bugüne değin getirelim. Söz sizde diyerek programa başlayalım istiyorum. Buyurun.
Evet, bizler Fikirtepe halkı olarak tabii ki yaşantımız normal seviyede, normal bir şekilde gidiyordu. Herkesin kendine göre bir bahçeli evimiz vardı, üç katlı. Annem babam o evde yaşıyorlardı. Kardeşlerim biz hep beraber o evde büyüdük.
Evet.
Fakat sonra Fikirtepe'yi değiştirmek istediler. Açıkçası bu. Değiştirmek istediler. Çok güzel bir yer yapacağız diye halkı ayaklandırdılar. Halka sürekli bu şekilde mesajlar verildi. Sürekli halka çok güzel yerler yapılacak, çok güzel Fikirtepe olacak. Hatta Türkiye'nin Paris'i olacak bile denildi yani. Bu şekilde vaatler verildi. Fakat sonra bazı şeyler oldu. Bizler her önümüze gelene evet demedik. İmzalamak istemedik. Tabii ki kaygılarımız, endişelerimiz vardı. Bazı insanlar imzaladı fakat biz geri durduk. Beklemeye geçtik. Yerlerimizi öyle vermek istemedik. Çünkü ben babamı da kaybetmiştim. Annem orada tek başına.
Başınız sağ olsun.
Annem vardı. Annem yaşlı bir kadın. Orada yaşıyordu, kirasını alıyordu, emekli maaşı vardı, kendince geçiniyordu.
Hı.
Çok rahat ve huzurlu yaşıyordu. Fakat bu durumda yani beklemede kaldık. Verdiler, insanlar gidip imza attılar fakat biz imzalamadık. Sonra mecbur bırakılınca imza attık.
Ne zaman imza attınız?
Vallahi o kadar uzun bir zaman oldu ki artık tarihleri unuttuk. Gerçekten tarihleri unuttuk.
Olsun. Anladım, olsun.
2012'de herhalde imzaladık. 2012'de mi, 2013'te mi imzaladık? Sonra müteahhitlerle anlaşıldı. Bir şekilde imzaladıktan sonra anlaşıldı. Sonra bir baktık müteahhit başka birine devrediyor veya ortaklık kuruyor. Selimoğlu'yla imza atmıştık bizler. Sonra Panayapı'ya geçti.
Evet.
Panayapı aldı fakat bir süre sonra İnşaat başlandı. Biz de tabii bekliyoruz yani inşaatlar yapılsın, yerlerimiz teslim edilsin. Bizler de güzel yerler hayal ettik yani.
Tabii.
Bizler de istedik. Bir baktık fora kazıkları çakıldı. Harfiyat alındı temel yapmak için. Sonra bir baktık o harfiyatlar, alınan harfiyatlar tekrar toprağımıza geri döküldü. Evet, bu şekilde. Bizler şaşırdık yani. Sonra baktık inşaatlar yapılmıyor. Birçok yer satılmış. İnsanlar güvenerek hiç maket üzerinden almışlardı. Onlar da mağdur duruma düştüler. Biz zaten topraklarımızı vermişiz, evlerimiz yıkılmış. Herkes kendince kira alıyor, geçiniyordu. Her şey bitti. Her şey bitti.
Şu an kirada mısınız siz?
Yok, ben kirada değilim. Ben kendi evim var.
Kendi eviniz var. Ne güzel kendi eviniz var. Bir de kirada olanlar ne yapsın şimdi, değil mi? Yardım alıyorlarmış ama çok yeterli gelmedi bana açıkçası.
Evet. Sonra baktık bizimle beraber birçok insan mağdur. Biz zaten toprak sahipleri mağduruz. O maketlerden satın alanlar, onlar da bizim gibi mağdur. O insanlar da çok kötü durumdalar. Kendi emeklerini koyup senelerce emeklerini biriktirip oraya yatırım yapmışlar. Fakat yani belli bir zaman kira ödendi. Sonra o kiralar da durdu. Ödenme ödenme olmadı. O şekilde de mağdur edildik. Senelerce yapılmadı. O şekilde de mağdur edildik. Çadır açtık. Eyleme geçtik.
Tabii biliyorum.
Bu eyleme ben de çok katıldım. Doğruyu söyleyeyim. Çok çadırda kaldık. Sesimizi duyurmaya çalıştık. Mağdur edildiğimizi herkese anlatmaya çalıştık. Her yerden, başka ülkelerden bile gazeteciler geldiler, röportajlar yaptılar. Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm. Fakat bu şekilde mi olacaktı kentsel dönüşüm? Bizler gerçekten çok mağduriyet yaşadık. Sonra sesimizi bir şekilde duyurduk, devlet el attı. Şimdi yerlerimiz yapılıyor ama yerlerimiz ne alacağımız belli değil.
Evet.
Nerede?
Sizin kaç daireniz vardı?
Ne?
Ne kadarlık yeriniz vardı size?
Bizim 193 metre yerimiz vardı. 3 katlı evimiz vardı. Bahçeli büyük ağaçlarımız olan çok güzel bir yerimiz vardı. Meyve ağacımız vardı. Üzüm ağacımız, incir ağacımız vardı. Herkes oradan gelip üzüm topluyordu, incir topluyordu, üzüm yaprakları topluyorlardı. Komşular da topluyorlardı. <laughs> Yani herkes kendince zaten komşularla güzel bir ilişkilerimiz vardı. Orada bir senelik, 10 senelik değil komşuluk. Orada 40 senelik bir komşuluk vardı.
Evet.
Herkes birbirini tanıyordu. Bizler çocukluğumuz, doğumumuz orada başlamış. Bu yaşımıza kadar orada geçti.
O ağaçlar ne oldu şimdi?
Benim neredeyse
Yerinde yoklar mı?
yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Çok üzülüyorduk. Her gittiğimde çok üzülüyordum. O arsa olarak görüyordum, arsamın yerine bakıyordum acaba neresi diye. Yani bu şekilde.
Şu anda üç katlı yerinizin, sizin arsanızın tamam yeri belli değil mi şu an? Bilmiyor musunuz nerede?
Tahmini gözle tahmin ediyoruz o kadar. Çünkü artık yerlerimiz yapılıyor. Yapılıyor ama koca büyük bir inşaat yani. Şu anda altı
Sizin ne kadar alacağınız belli değil mi? Bir plan görmediniz mi?
yok. Hayır, bize hiçbir şey hala söylenmiyor. Hala biz bilmiyoruz. Yerimiz neresi, ne kadar alınacak? Gerçekten bize hiçbir şey bildirilmiyor. Ne zaman teslim edilecek onu bile bilmiyoruz. Hele kiralar çok düşük. İnsanlar kira yüksek meblağlar öderken bu kadar küçük bir meblağ kira ödenmesi gerçekten insanları mağdur ediyor. Bütün Fikirtepe halkını mağdur ettiler. Ben değilim ki sadece. Hepimiz mağdur kaldık. Tabii ki bu şekilde de devam ediyor.
Sizin genel olarak yaşantınıza nasıl yansıdı bu durum? Ailevi, kişisel yaşantınıza.
En çok benim annem var. 76 yaşında şu anda annem.
<laughs> Allah uzun ömür versin.
O evet. Babamı uzun süre önce kaybetmiştik zaten. Annem oradan kirasını alıyordu. Emekli maaşı vardı. Faturalarını da rahat ödüyordu. Geçimini de rahat yapıyordu. Bir de huzur vardı yani. Ne kadar olsa orada yaşamış. 40 yılını orada geçirmiş bir insan.
Evet.
Fakat her taraftan insanlar çıkınca korkudan o da çıktı, terk etti.
Şimdi nerede kendisi?
Yapacak. Şimdi bizimle beraber.
Ne güzel sahip çıkmışsınız. Sahip çıkmayanlar da var değil mi?
Kız kardeşimin evinde oturuyor daha doğrusu. Kız kardeşimin dairesi var, orada oturuyor. Ben de yanındayım.
Ne güzel maşallah.
Altlı üstlüyüz.
Maşallah. Maşallah. Peki eşiniz, kızınız neler söylüyor bu konuyla alakalı? Düşünceleri neler? Nasıl yorumluyorsunuz kendi içinizde?
Ya onlar da bekliyorlar. Yani şimdi ben doğup büyüdüğüm yer, benim oğlum var mesela. Oğlum orayı çok seviyor. Seviyor. Fikirtepe'de doğmuş büyümüş.
Seviyor orayı. Yani yapılsa belki giderler yani. Belki çocukları da oraya gidip yerleşir.
Tabii üç katlı yer neticede değil mi yani?
Herkes
Az da değil ama şimdi yerini bilmiyorsunuz.
tabii ki.
O üç katlı bir de ağaçlar var diyorsunuz. Şimdi o alan da size ait. Ya biliyorsunuz. O yüzden toprak olarak hani ağaçlar da yerinde yok.
Evet,
O yüzden keşke belirli ölçütleri belli olsaydı, yeri belli olsaydı ne alacağınızı bilseydiniz, nerede olacağınızı bilseydiniz sanki daha iyi olurdu da.
çok daha güzel olurdu. Evet.
Tabii bunun cevabını nereden kim veriyor? Kim verebilir sizce? <laughs> Buradan ona seslenelim bence sizinle beraber.
Arada arada,
Buyurun.
arada bir kentsel dönüşüm arıyorum orayı, soruyorum. Hiçbir gelişme yok. Hiçbir bilgi yok. Kim kendileri bile bilmiyorlar.
Kimi arıyorsunuz?
Orada çalışanlar kentsel dönüşüm var. Orayı arıyorum.
Tamam.
Fikirtepe kentsel dönüşüm.
Tamam, anladım. Tamam.
Orayı arıyorum, soruyorum. Belli değil, bekleyin, belli değil, bekleyin. Bu şekilde gidiyor.
Oyalıyorlar yani.
Aynen öyle. Yok, cevap yok.
Cevap yok.
Evet,
O zaman beraber cevabı bulmak da diyebiliriz. Seslenelim beraber. Belki de biraz eşelemek lazım ya da sormak, sual iletmek lazım. Beraber yorumlayalım. Kime yani ya da kişi olarak, kurum olarak da olabilir. Kime seslenmek istiyorsunuz? Neler söylemek istersiniz? Sizi tabii yormak olacak ama yorulmazsınız siz. Yani çünkü bu psikolojik savaş gibi geldi. Çünkü ben video dizi devam ediyor ya. Tabii intibalar ben de yaşıyorum, empati kuruyorum, intiba ediniyorum. Bir nevi psikolojik savaş haline bürünmüş, evrilmiş bence. O yüzden benim de niyetim zaten böyle video dizilerinde niyetim bu.
evet.
Açıkçası kamuoyuyla da paylaşmak isterim. Tüketici, son kullanıcıyla birebir iletişimde bulunarak bunu kamuoyuna yansıtmak, bir nevi ayna tutmak, belki ayna olmak istedim. O yüzden size son olarak sözü vermek istiyorum. Ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz, kimle konuşmak istiyorsunuz ya da kime bir şeyler söylemek istiyorsunuz? Buyurun, söz sizde.
Şimdi şöyle, demin söyledim 76 yaşında annem var. Annem artık oraya götürsem merak ediyor. Ne oldu orada, ne var orada diyor yani. Fakat zor yürüyor annem. Her yere götürüp getirmek problem yani annemi. Görmek istiyor o yaşta ama tabii ki senelerce emeğini vermiş, evini yapmış, senelerce orada yaşamış. Yaşamak istiyor, görmek istiyor.
Yeni yapılan yerde yaşamak istiyor, görmek istiyor. Sesini duysunlar diyorum.
Kim bilir ne zaman görecek.
Çok acı, çok acı, gerçekten çok acı. Bir emek verip bir ömür vermek ve de göremiyorsun yani yaşamak istiyorsun ama yaşayamıyorsun. Terk edip çıktığı günden beri gözü kulağı orada. Her gün soruyor. Ne yapılıyor, ne yapılıyor, ne yapılıyor, ne yapılıyor. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne söyleyeyim?
Yani siz de cevap bulmakta zorlanıyorsunuzdur tabii, cevaplamakta değil mi?
Tabii ki cevap veremiyorum ki. Cevap veremiyorum. Kendim de bilmiyorum ki cevap vereyim. Anne bilsem diyorum sana söyleyeceğim. Gerçekten anne ben de bilmiyorum diyorum. Aslında insan onu o halde görünce insan üzülüyor. Bir kişinin seneler diyor ki omuzlarımızda su taşıdık. Su taşıdık, o yerlerimizi yaptık diyor. İnşaatlarımızı yaptık diyor. Vergilerimizi ödedik diyor. Hiçbir gün bir aksaklık yapmadık diyor. Faturalarımızı ödedik diyor. Neden diyor bu şekilde yapıldı? Cevabı yok. Bizde değil yani, cevap bizde değil.
Cevap sizde değil, doğru.
Yani yetkililer, gerekli kişiler, artık gerekli kişiler de demiyorum, gerekli kurumlar halkın sesini duysun. Mağdur olan halkı mağdur durumda bırakmasınlar. Kiraları da düzenli olarak arttırsınlar. Geç teslim edeceklerse insanların haklarını yemesinler. Gerekli durumları yapsınlar artık yani halka. Yerlerini belirlesinler. Halk da bilsin yerini, nerede, kaçıncı katta, nasıl bir yer alacak. Halkın da bilmeye hakkı var.
Olmaz mı?
Yetkililer bunu duysunlar.
Tabii, tabii ki. Sizin Engin,
Bu kadar bilmemezlik kötü. Bu kadar bilmemezlik kötü.
tabii bilinmemezlik içerisinde olmak tuhaf da bir duygu.
Çok zor.
Ne zaman cevap gelir gelmez bilmiyorsunuz.
Evet.
Öyle bekliyorsunuz. O da iyi bir şey değil. Engin Bey'le hep beraber bir etkinlik planınız, yeni yılda bir düşünceleriniz, herhangi bir şey var mı? Neler yapmayı öngörüyorsunuz? Kimlerle görüştünüz? Yakın zamanda siyasilerle görüştünüz mü? Bir şeyler yaptınız mı?
Yok, ben zaten kaç aydır İstanbul'da yoktum.
Evet.
Daha yeni geldim.
Tamam.
O yüzden pek bilgim yok.
Anladım. İnşallah hayırlısı.
Yani bu şekilde giderse tabii ki halk bir eylem yapar yani yerlerini bilmek istiyor, kiraların arttırılmasını istiyor. Bu bir kişiye değil ki bu. Bir kişi değil ki hadi diyelim sus. Ama burada bir Fikirtepe halkı söz konusu yani. İnsanların bu mağduriyetten çıkması lazım yani. İnsanlar mağdur, mağdur, mağdur ne olur? En sonunda büyük sıkıntılar doğuruyor. Devlet de bunu duymalı.
Kentsel dönüşüm bunu bilmeli. Halkı bilgilendirmeli. Gerekli adımları atmalı. Biz de onlardan bunu bekliyoruz.
İnşallah. Beraber paylaşacağız bu videoyu. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sevgili kızınıza da teşekkür ediyorum buradan. Bizim için uğraştı. Eşinize de selamlar, saygılar buradan.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bir sonraki, estağfurullah her zaman.
Sağ olun.
Bir sonraki programda inşallah görüşmek üzere. Sizinle de iletişimde kalırız inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Saygılarımı buradan tekrar iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi günler.
Tekrar iyi görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Hatta kalın lütfen.